Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz ve Neler Oldu'nun 223. bölümünde WWE SmackDown'un 1182. bölümünü inceleyeceğiz. Worcester, Massachusetts'teki SmackDown Show Raw Tag Team şampiyonları Randy Orton ve Riddle'ın girişiyle başladı. Geçen hafta Undisputed WWE Universal şampiyonumuz Roman Reigns'in direktifleri üzerine SmackDown Tag Team şampiyonları Usolar Monday Night Raw'a giderek Raw'daki mevkidaşlarına meydan okumuştu. Raw şampiyonlarımız da bunun üzerine Mavi Show'a gelerek bazı noktalara değindi. En iyi dostum Randy ile SmackDown'da olmaktan çok mutluyum diyen Riddle laf kalabalığı yapmaya başlayınca Randy mikrofonu eline aldı ve Raw'da Uso'ların yaptığı saldırı hakkında konuşarak Uso'lar bir cevap istiyorlarsa ringe gelsinler dedi. Tarihin en uzun süreli SmackDown Tag Team şampiyonları Uso'ların ringe gelmesinin ardından kendilerini RK Bro'ya tanıttığını gördük ve iki isim RK Bro'ya Raw kemerlerini ringe bırakıp Raw gitmelerini tavsiye etti. Randy Orton bunu duyunca bir anda çılgına döndü ve Uso'lara ağır hakaretlerle yüklenmeye başladı. Sizin ailenize saygı duyuyorum, gençliğimde babanızla, amcalarınızla soyunma odasını paylaştım ama siz ikiniz götlikten başka bir şey değilsiniz diyen Orton, Uso'ların Roman'ın sürtükleri olduğunu söyledi. Ben 20 yıldır rekorlar kırıyorum, siz benim kim olduğumu unuttunuz mu diyen Orton, Uso'ların meydan okumasını da kabul ettikten sonra mikrofonu fırlatarak harika promosunu noktaladı. Tam kıvamında ne gereksiz uzun ne gereksiz kısa bir açılış segmentiyle şova start vermiş olduk. Özellikle Randy Orton'un bu düşük profilli havasıyla takıldığı dönemde kemerleri bırakın gidin lafını duyduktan sonra çılgına dönüp öyle bir promoyla Uso'lara cevap vermesi hakikaten harikaydı. +1. Arka alanda Riddle'ın Adam Pearce'dan Jimmy Uso'ya karşı bir maç istediğini gördük ve gecenin ilk maçında Liv Morgan'ın eşlik ettiği Rhea Ripley ile Sasha Banks'in eşlik ettiği WWE Kadınlar Tag Team Şampiyonu Naomi karşı karşıya geldi. İki ekip önümüzdeki Raw'da şampiyonlukların ortada olduğu bir mücadelede karşı karşıya gelecek. Dün geceki maçta yaklaşık 10 dakikalık keyifli bir aksiyon izledik. İki ekip de babyface olduğundan maçı dışarıdan bir müdahale olmaması oldukça hoşuma gitti. Rhea Riptide'la tertemiz bir şekilde Naomi'yi tuş ederek maçı kazandı ve şampiyonluk maçı öncesi momentumu eline almış oldu. +1.
Geçen hafta Baron Corbin Madcap Moss'a ihanet etmişti. Corbin arka alanda verdiği röportajda bunu yapmasının sebebinin üzerinde yük olarak gördüğü birinden kurtulmak olduğunu ve mevcut halinden gayet memnun olduğunu söyledi. 2022 Andre the Giant Memorial Battle Royal galibi Madcap Moss ise Drew Gulak'a verdiği röportajda Corbin'e acıdığını söyleyerek Humberto Carrillo ile yapacağı maç öncesi ringe girişini yaptı. Maçın henüz başında Angel Garza'nın dikkat dağıtmasıyla üstünlük Carrillo'ya geçti. Kısa süre sonra kendine gelen Moss yaklaşık 2 dakikalık maçı punchline'la kazanarak son dönemde süre gelen çıkışına devam etti. Los Lotharios'un daha iyi yerlerde olması gerektiğini düşünen biri olarak sonuç beni tatmin etmedi. Özellikle maçın süresini de göz önünde bulundurursak. Fakat Madcap Moss'un WWE için daha önemli bir yerde olduğunu anlamak çok da zor değil. Dolayısıyla maç beni ne kadar tatmin etmese de bir bakıma doğru sonuçtu diyebiliriz. +1. Moss ve Corbin'in aylar sürecek sıkıcı bir feud'u bizi bekliyor gibi görünüyor şu anda. Raw ve SmackDown Tag Team şampiyonluklarının ortada olacağı tırnak içinde kemer birleştirme maçının WrestleMania Backlash Show'unda olacağı açıklandı. Tırnak içinde diyorum çünkü WrestleMania 38'in main event'i de şampiyonluk birleştirme maçı olarak duyurulmuştu. Fakat şu anda WWE kemeri de Universal kemerde ayrı ayrı aktif olarak devam ediyorlar. O yüzden bu da WWE'nin başka bir pazarlama taktiği olabilir. Şahsen ben kemerlerin hakiki anlamda birleştirilmesini tercih ederim. Böylelikle şirkette tek bir tag team şampiyonu olmasının kemerin değerini bir anda nasıl yükselteceğini görmüş oluruz. Drew Gulak ringde yaptığı röportajda 13 defa kadınlar şampiyonu Charlotte'a Backlash için duyurulan I Quit maçı hakkındaki düşüncelerini sordu. WrestleMania'da Ronda Rousey'e karşı pes ettiğini söyleyen Gulak'a Charlotte'dan "Kıyafetimi düzeltiyordum, pes etmedim ki" yanıtı geldi. Seyircileri pes edenler olarak aşağılayan Charlotte kendisinin asla pes eden biri olmayacağını söyledikten sonra Gulak'ın da kendisiyle röportaj yapmayı hak eden biri olmadığını belirtti ve arkadan saldırdıktan sonra Gulak'a figure eight bağlayarak "I quit" diye bağırmasını sağladı. Tamam, Charlotte tarafından bakıldığında gayet tatmin edici bir segmentti de WWE'nin şu kaliteli güreşçileri aşağılama çabası nedir bilmiyorum. Drew Gulak gibi bir adamı röportajcı yaptıkları yetmezcesine sanki bu aşağılama değilmiş gibi bir de bu tarz bir segmentte sanki şirketten git artık dercesine kullanıyorlar. Vince McMahon'in bu tarz şeyleri sevdiğini biliyoruz. Daha önce sayısız kez kamera önünde aşağıladıktan sonra şampiyonluk kazandırarak ödüllendirilen güreşçileri de hatırlıyoruz. Ama Gulak için o kadar pozitif düşünemiyorum. Bence bu segment Charlotte'a zaten bir şey kazandırmadı. Çünkü Charlotte zaten Charlotte artık. Gulak içinse bence sonun başlangıcı oldu bu segment. -1.
Sami Zayn'in seyircilerin arasına doğru kaçıp count out olduğu bir maçta Drew McIntyre'ı kaybetmesinin ardından Intercontinental Şampiyon Ricochet de 3,5 dakikalık bir maçta kemerini Jinder Mahal'e karşı korumayı başardı. Jinder Mahal'in kamera önünde kullanıldığını görmek güzel. Yıllardır şirkette ama o WWE kemeri şampiyonluğunun ardından önemli bir olayda yer aldığını hiç hatırlamıyoruz. Bu tarz maçlarda olması bence önemli. Ricochet'in güçlü bir şampiyon olarak booklanmasını görmek de güzel aynı şekilde. Maçın süresi kısaydı ama SmackDown'da 5 saat değil sonuçta. Bazı maçların mecburen kısa olması gerekiyor. Artı 1. Birleşik Krallık üçlüsü arka alanda verdikleri röportajda geçen hafta Butch'un kaybettiği maçın ardından birbirleriyle kavga ediyorlarmış gibi görünmeleri hakkında konuştu. Sheamus, geçen hafta gördükleriniz gayet medeni bir fikir alışverişiydi dedi. Reklamlardan sonra Butch'un Kofi ve Woods'a saldırdığını gördük. Görevliler Sheamus ve Ridge Holland üçlüyü ayırdı. Lacey Evans'ın önceden çekilmiş bir klipte geçen haftakine benzer biçimde zorlu çocukluğundan ve geçmişte Birleşik Amerika ordusunda yer almasından bahsettiğini gördük. Klibin bitişinde kamera soyunma odasındaki Natalya ve Shayna Baszler'a döndü. Natalya 1,5 metre arkasında oturan Raquel Gonzalez'den haberi yokmuş gibi genç güreşçilerin efsanelere saygı duymamasından bahsederken arkasını dönünce SmackDown'un yeni üyesiyle yüz yüze geldi. Raquel Gonzalez'in geçen hafta SmackDown'a tanıtılışını da bu hafta aldığı rolü de beğendim. NXT'nin Nickelodeon'a dönmeden önceki son dönemlerinde ne kadar kaliteli bir güreşçi olduğunu göstermeye başlamıştı. Umarım aynı değeri SmackDown'da ona biçer. Gecenin main eventinde SmackDown Tag Team şampiyonu Jimmy Uso, Raw Tag Team şampiyonu Riddle'la karşı karşıya geldi. 8,5 dakikalık maçın sonlarında Orton Jey'i indirince ring dışında Riddle ringde RKO yaparak maçı kazanmayı başardı. Ve Raw Tag Team şampiyonlarımız SmackDown'u ayakta kapatmış oldu. Artı 1. Şovda Roman Reigns'i göremedik. Bunda pazar günü Paskalya'nın kutlanacak olmasının payı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda çift şovda çalıştığı ve main event yaptığı bir WrestleMania döneminin ardından hem yüzü eskimesin diye hem de fiziken dinlensin diye Reigns'e bu şovda gerek duyulmamış olabilir. 1,5 ay aradan sonra ilk neler olduğumuzu ve başından sonuna kadar sağlam, kompakt bir şov olduğunu düşünüyorum. Ne belli bir çizginin çok üstüne çıktı ne çok altına indi. Randy Orton'un o bildiğimiz Randy Orton gibi kullanılmasının etkisiyle şovda Roman Reigns'in boşluğu da kapatılmış oldu bence. Genel olarak şov artı 1 alacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.